Nasılsın? İyi misin? Bugün Mehmet'i taburcu ediyoruz. Toplam kaç ay oldu ilk ameliyata gelişin ve bugün bu işlerin bitişi? 4 ay oldu, değil mi? İlk geldiğinde kolostomi açılmıştı. Sol kolonda tümör soru işareti bir kitle vardı. Çıkarttık, kolostomi açtık. Şimdi de geçen hafta, bugün 5 gün oldu, değil mi? Kolostomisini kapattık. Şimdi de taburcu ediyoruz. İyi misin? Nasılsın?
İyiyim hocam, çok teşekkür ederim.
Tuvalete gidiyorsun.
Sıkıntı yok.
Rahatsın. Gaz gayta çıkışın var.
Sıkıntı yok.
Bir daha gelme bize, tamam mı? Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bahtiyar hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bize yaptıklarını nasıl ödeyeceğimizi bilmiyoruz.